Tarsus'un doğal tarihi değerlerinden olan Taşkuyu, benzersiz yapısıyla ziyaretçilerini bekliyor. Metrelerce uzayan yapıda sarkıt, sütun ve damla taşlarının etkileyici örneklerine rastlanıyor. Fosforlu yapısıyla ışık tutulduğunda parlayan mağara, görsel bir şölene dönüşüyor. Bölgenin önemli mağaralarından Eshab-ı Kehf'e yakın konumda bulunan yapı, içinde nadir görülen aykırı oluşumlar ve mağara incileriyle de dikkat çekiyor.